Merhaba arkadaşlar, Akif Hocam kanalına hoş geldiniz ve onuncu sınıflar videosuna devam ediyoruz. İslam öncesi yazılı ürünler olarak, yani Orhun abideleriyle başlayarak, yani şimdi tabii ki İslami dönem ürünleri vermiştim ancak o arada belki de hani şiir olmaması hasebiyle kısmen e, bahsedilmiş geçilmiş olan bir e, konudur bu Orhun abideleri veya Uygur dönemindeki ürünler. Dolayısıyla ben onlardan bahsedeyim istedim. Orhun abideleri nelerdi? Türk adının tabii ki geçtiği ilk metinlerdi. Türk milletine seslenen ilk metinler olarak söylevin de ilk örneği olarak karşımıza çıkıyordu Orhun abideleri. Türk medeniyetini, töresini ve belgesini ortaya koyan bu ürünler yalın ve keskin bir üslupla karşımıza çıkıyordu tabii ki. Orhun abidelerini kim diktirmiş? Bilge Kağan diktirmiş ve dolayısıyla Bilge Kağan döneminin ürünü olarak karşımıza çıkıyor. Orhun Yenisey diye bir bölge var ve bu bölgede aslında altı dikit söz konusu ve maalesef bunların üçü okunabilmiş ve üçü okunduktan sonra da bunlara Orhun abideleri denmiştir. Peki can dostlar, şimdi abidelere Bengü Taşlar adı da veriliyor falan da yazılı bu belgeler hangi dönemin, efendim ikinci Göktürk döneminin ürünleri olarak karşımıza çıkıyor. Ne zaman başlıyor canım hocam? yedi yüz otuz ikide başlıyor ve yedi yüz otuz iki, yedi yüz otuz dört, yedi yüz otuz beşte dikiliyor. Tabii ki Kültigin, Vezir Tonyukuk, Bilge Kağan olarak. Dikitlerin batı yüzünde Çince'ye yer veriliyor ve abidelerde en özgün alfabe olarak karşımıza çıkan Göktürk alfabesiyle karşılaşıyoruz. Alfabede harfler maalesef bitiştirilmiyor. Yukarıdan aşağı veya sağdan sola yazılabiliyor can dostlar. Bazı harfler arasına iki nokta konmuştur. Zannediyorum hani taşları oyarken burada kaldık gibi bir anlamda olabilir. O çok kesinleşmiş bir bilgi değil ama yani böyle tahmin ediyoruz veya ediyorum. Orhun abideleri bin sekiz yüz doksan üçte Danimarkalı Türkolog Thomsen çözümlüyor ve yirmi yıl falan sürüyor. Yani e, bizim dışımızda, yani Türklerin dışında da bizim ürünlerimizle ilgilenenler var elbette. Can dostlar, şimdi Bilge Kağan yazıtından şöyle bir e, neler söylemişler bir bakalım istedim. Türk Oğuz beyleri işitin. Üste gök çökmedikçe, altta yer denizi delinmedikçe ilini töreni kim bozabilir? Ey Türk ulusu, kendine dön, seni yükseltmiş Bilge Kağan'la özgür ve bağımsız ülkene karşı hata ettin, kötü duruma düşürdün. Ulusun adı sanı yok olmasın diye. Türk ulusu için gece uyumadım, gündüz oturmadım. Kardeşim Kültigin ve iki şad ile ölesiye bitesiye çalıştın diyor. Evet, yani bir söylev olarak Türk milletine seslenmiş can dostlar. Şimdi Uygur dönemine ilerleyince Uygur döneminde neler vardı? Tabii ki yerleşik hayata geçtiler Uygurlar. Hani tarih değil dersimiz ama yani sonuçta ne, ne nasıl oldu gibi bir e, soru da içinizden geçebilir. Ve kağıda efendim e, kavuşuyorlar ve kitap basma işiyle ilgileniyorlar.
Yerleşik hayata geçtikleri için tabii ki Kökünç adı verilen öncelikle ilkel tiyatro diye nitelendirilecek kitaplar basıyorlar. Sonra, sonra canım arkadaşım Uygurlar on dört harfli alfabe kullanıyorlar ki efendim bu da özgün bir alfabe. Tabii harf sayısı biraz az. Uygur alfabesinde harfler başta, ortada, sonda farklı oluyor Arapçada olduğu gibi. Ve eserler neler? Efendim ırk bitik, altın yarık, sekiz yükmek, papam kara, kalyanam kara şeklinde bir, bir, biraz sonra tabii ki ifade edeceğim eserler bunlar da ama içeriklerine bir küçücük dalalım. dokuz yüz otuzda Göktürk alfabesiyle mesela ırk bitik Göktürk alfabesiyle yazılmıştır. ÖSYM'de bu arada sordu ırk bitiği de. Fal kitabıdır. Yani Mani muhitinde yazılmış önemli bir metin olarak karşımıza çıkıyor. Her biri ayrı bir fal olarak yorumlanan altmış beş paragraf var eserde ve paragraf başlarında siyah mürekkeple çizilmiş küçük daireler varmış efendim. Her faldaki daireler üç dizi halindedir. Yani bir efsunlu durumda sayılar aracılığıyla gösteriliyor herhalde. Evet, bu fal kitabından sonra Prens Kalyanam Kara Papam Kara eserine geçiyoruz ki Uygur döneminin en tanınmış öykülerinden biridir. İyi yürekli bir şehzadenin, bakınız dikkat, bütün canlara yardım etmek ve canların birbirlerini öldürmelerine engel olmak üzere çok değerli bir mücevheri ele geçirmek için çıktığı maceralı yolculuk anlatılıyor. Evet, yani bir çeşit masal. Can dostlar, Altun Yaruk onuncu yüzyılın ilk yarısında yazılıyor ve Budizm felsefesinin esasları Buda'nın menkıbelerini anlatıyor. Yani dini bir eser. Budizm'e ait dini bir eser tabii ki. İslam'a ait değil. E, biliyorsunuz çok dinli bir anlayışı benimsemişti Uygurlar. Ve sekiz yükmek, sekiz bilgi, sekiz basamak, sekiz tomar anlamına gelen bir eser. Eserde beş duyu organının anlamı, bakınız burası biraz mühim, ve görevleri Budizm felsefesi anlayışıyla aktarılıyor. Yani Budizm'e ait manevi bilgiler de tabii ki eserde yer alıyor can dostlar. Evet, şimdi, şimdi Uygur dönemini bitirdikten sonra, yani o yazılı ilk belgeleri ifade ettikten sonra halk şiirine geçelim istedim. Anonim halk şiirinde neler vardı? Efendim mani, türkü, türkünün içinde ninni ve ağıt var. Efendim dini tasavvufi halk şiirinin içerisinde ilahiler, nefesler, şatiyeler, devriyeler, develer, nutuklar. Halk şiirinde ise tabii ki halk şiiri derken aşık diye ekle, e, zaten yazmışsın hocam. Ekliyorum diyecektim az kalsın. Koşma, semai, varsağı destan olarak karşımıza çıkıyor. Evet, şimdi bunların içeriğine dalacağımız için bir böyle kavram haritası gördün. Efendim anonim halk şiirinin özellikleri neler? Şiirlerin söyleyeni belirsiz. Eyvallah hocam. Yani anonim olmasından biliyoruz herhalde. Son derece arı bir dil kullanıyor. Yani sade bir dil var. Yabancı etkilerden uzak. Yani Arapça, Farsça vesaire gibi sözcükler yok. Şiirlerde nazım birimi dörtlük. Bakınız birim yine karşına çıktı, dörtlük. Şiirlerde ölçü hecedir ve uyak yarım uyak olarak karşımıza çıkıyor. Yani kuralsıza yakın denir bu yarım uyakla ilgili olarak, onu söyleyeyim. Aynı şiir bölgeden bölgeye değişiklik arz ediyor, gösterebiliyor. Evet. Şimdi manilerle ilgili olarak efendim e, tabii Ö S Y M'nin de sevmiş olduğu, öğretmenlerin sınavlarda sorduğu ve yazılı da çıktığı zaman mutlaka yapacağım bir başlık aslına bakarsanız aşk, ayrılık, doğa sevgisi gibi konularda söyleniyor canım arkadaşım. Yedili hece kalıbı ki nadir de olsa sekizi var ama asıl manada yedili hece ölçüsü ve tek dörtlük. Bakınız tek atıyorsun hocam, aynen öyle. Ve kafiye örgüsü A, A, B, A ya da A, A, X, A, B, X, A diyoruz. Düz mani, kesik mani, cinaslı mani, yedekli mani gibi çeşitleri vardır can dostlar. Efendim karşılıklı manilere karşı birli mani deniliyor ki ilk iki dize yani öylesine söylenmiş, doldurma asıl mesaj son iki dizede yer alıyor canım arkadaşım. Şimdi ben böyle hızlıca e, örnekler vereyim istedim çünkü örnekten yola çıkarak soru sorulabilir ki kuleden ses geliyor kuleden, o kaş o göz değil mi beni sana kul eden demiş asıl mesaj vay sonda. İşte can dostlar, eğer buradaki hece sayısı bir, iki, üç gibi böyle eksikse buna kesik mani deniliyor. Efendim tam sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedili ve düz mani A, A, X, A biçiminde oldu. İşte dörtlük oldu, düz mani oldu. Şimdi diğeri de dörtlüktü ama bir, ilk baştaki biliyorsunuz üç e, heceden oluşuyordu. Ve yedekli maniye doğru ilerleyince ilkbahara yaz derler, şi, şirin söze naz derler. Kime derdim söylesem bu dert sana az derler. Kendin ettin kendine yana yana gez derler. Hadi ne yaptı? Efendim bir, iki, üç, dört, beş, altı dizeye yer verdi. İşte yedekli maniyi ekledim, fazlalaştırdım, ziyadeleştirdim diyor. İşte bu şekilde Ö S Y M her birisinden yola çıkarak da soru sormuş bu arada. Yazılarda da çıkabilir. Özellikle kesik maniye dikkat ediniz efendim. Oradan yola çıkarak bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Evet, şimdi can dostlar, Türkiye doğru ilerledik. Tabii hayatımızın her noktasında bir takım türküler dinlediğimiz, karşılaştığımız, aşina olduğumuz ezgisel şiirler malumunuz. Söyleyeni belli olmayan ezgisel şiirler diye zaten başlamışım. Aynı türkü bölgeden bölgeye, yöreden yöreye değişebiliyor. Neden? Efendim çünkü dilden dile aktarıldığı için. İşte bunlar Türk mani bayatı, bayı yazmışım. Bayatı, efendim Kayabaşı.
Bozlak gibi adlarla anılıyor ki Bozlak'ı yazmamışım ama ekleyeyim isterseniz Bozlak. Yani bunlar bölgelerin isimleri ayrıca. Türkünün kim tarafından bestelendiği de tabii ki bilinmiyor. Asıl sözlerin yer aldığı bölüme ne diyoruz? Bent. Ve her bendin sonunda aynen tekrar edilen bölüme kavuştak diyoruz. Ve yedi sekiz on bir hece ile söylenen ürünlerdi. Yani burada hece ölçüsü de çok belirgin değil. Evet, şimdi türkünün içerisinde ayrıca ağıt gibi, ninni gibi nazım türleri de var yani. E onlar da türkü. Ölen kişinin ardından söylenenler ağıttı, matem havası hakimdi, yedi sekiz hece olarak söyleniyordu efendim. Peki ninniler e, çocukları uyutmak için annelerin söylemiş oldukları ve genellikle yedili hece ölçüsü olarak karşımıza çıkıyor. Evet can dostlar, anonim halk şiirini bitirdik. Ben dini tasavvufi halk şiirine doğru ilerliyoruz. Din ve tasavvufla ilgili ilke ve kuralları yaymak için söylenen şiir. Yani bu tür şiirlerin edebiyatımızda ilk örneğini Hoca Ahmet Yesevi ki Divan-ı Hikmet'i falan anlatmıştık ya, orada da Hoca Ahmet Yesevi'den bahsetmiştik. Şimdi tasavvufta bir şey var. Ne var hocam? Vahdet-i vücut felsefesi var. Vahdet-i vücut ne? Tek varlık, yegane varlık Allah'tır. Dolayısıyla hepimiz Allah'tan bir parçayız. Ondan geldik, ona doğru gidiyoruz. Hani böyle bir söz, söz duymuşsunuzdur. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diye. Yani Allah'tan geldik, Allah'a dönüyoruz falan gibi devir kuramını anlatır. İşte e, tasavvuf felsefesini anlatan E, e, ve o felsefenin e, efendim içeriğiyle ilgili bir takım bilgiler veren ürünler dini tasavvuf halk şiirini oluşturuyor. İslam'ın güzelliklerini anlatıyor ayrıca. Şiirler hem hece hem aruzla söyleniyor efendim ama tabii biz hece kısmıyla daha çok ilgileniyoruz. Dini tasavvuf halk şiiri diyoruz çünkü. Hemen dörtlük nazım birimi ve beyit nazım birimi bir arada kullanılmış. E, tabii hani beyit de artık biliniyor, bunlar medrese kültürü falan aldığı için buradaki ozanlar. Ee, en nihayetinde tabii ki hem beyit hem dörtlük yazmaları son derece doğal, aruzla yazması doğaldı. Şiirlerin çoğunda bir ezgi var. Yani bunlar da def eşliğinde falan söylüyor şiirlerini. Son dörtlükte veya beyitte tasavvuf ozanı adına, e, yani kendi adına tabii ki ozanı adına, mahlasına diyebiliriz. Veya zaten mahlasına yer verir demişim. Şiirlerde öğretici yön ağır basıyor can dostlar. Evet, şimdi tabii böyle genel özellikleri verdikten sonra ben Ee, diğer e, ürünleri nereye koydum onu bulmaya çalışan bir taraftan hocam sen de ne yaptığını bilmiyor musun diye içinden geçebilir ama biliyoruz elbette. Sadece efendim e, sayfalarım burada bitti. Hemen devamını getiriyorum. Gördüğünüz gibi hop bidi. Yardımcım yok canım arkadaşım, kendim getirdim. E, ve sağ tarafta aradım buldum, orada konuşurken hallettik. Efendim şimdi tasavvufi ürünlerin içerisinde neler vardı?
İlahi. Ya ilahi hocam falan. O değil efendim. İlahiler Allah'ı övmek, efendim peygamberden bahsetmek için söylenen ezgisel şiirler. Yani yedi, sekiz, on birli olarak söylenebiliyor. Bakınız efendim e, kararlı bir tutumu yok. yedi de olabilir, sekiz de olur, on bir de olabilir. O zaman ben bunları nasıl ayırt edeceğim? Allah'ı övüyor, peygamberden bahsediyorsa o zaman ilahi bir de ezgisel olacak. Ama tabii genellikle sekizli hece ölçüsü olarak söylenmiş şiirler üç veya beş dörtlüktür. Az da olsa aruzla ve beyitle yazılmış ilahiler de vardır. Evet, Yunus Emre ilahileri ile ünlü olan bir isim de Yunus Emre. Yani ilahi denince akla gelen isim Yunus Emre'dir bu arada. Alevi Bektaşi şairlerince cem törenlerinde söylenenlere ise nefes deniliyor. Hmm. Kendine özgü ezgisi var. Tabii ki ilahide de öyleydi. Hazreti Muhammed'i övüyor peygamberimizi veya Hazreti Ali'yi övüyor. Yani Hazreti Ali geçiyor bunların içerisinde. Temelde yine, yine vahdeti vücut felsefesi var canım arkadaşım. Kimler ünlü? Efendim Kaygusuz, Abdal, Abdal Musa gibi isimler ünlü. Ki Alevi Bektaşi tarikatı demiştik ya can dostlar. İşte Alevi Bektaşi tarikatının içerisinde yer alanlar e, bu nefesleri üretmişlerdir diyebiliriz. Bir çeşit ilahidir yani nefeslerde. Devriye biraz önce geçmişti, devir kuramı demiştim, nazariyesi. Dolayısıyla tasavvuftaki devir kuramını işleyen şiirlerdir ki Allah'tan geldik Allah'a döneceğiz fikrini şiirle anlatma. Hmm, yani devir nazariyesi de şöyle. Hop e, oku da çizemedin hocam yani hop bir de hop bir de sonra hop bir de yani buradan başladık, A noktasından başladık, tekrar o A noktasına döndük. Hocam yani matematikçi değilsin iyi ki diyebilirsin. Efendim insanı kamil bir birey olmak istiyoruz. Aslında insan yani e, yaşamda değil mi ahlaklı bir birey olmalı, kamil olgun insan olmalı. Efendim bir birey olmak için söylenen şiirler yani e, nasıl güzel insan oluruz gibi. Efendim genellikle on bir hece ile söylenmiş olan şiirlerdir. Can dostlar e, hemen demeye geçiyorum. Onu deme bunu de diyebilirsin ama Alevi Bektaşilerde saz eşliğinde söylenen şiirler olarak karşımıza çıkıyor. yedi sekizli hece ile söyleniyor. Yani yedili veya sekizli hece ile söylenebiliyor. Özellikle efendim saz eşliğinde söylendiği için Pir Sultan Abdal akla gelir, Sivaslı ozanımız ve demeleriyle ünlü bir ozandır. Yine Hazreti Ali'den bahseden şiirler efendim ya da onu öven diyelim. Hazreti Ali ilmin kapısını e, aralamış şahsiyet olarak değerlendirilir değil mi? Yani ilim denilince Hazreti Ali akla gelir. Evet. Şimdi şatiye, e, can dostlar, şatiyeler biraz böyle mizahi yönü ağır basan tasavvufi şiirleri olarak karşımıza çıkıyor. Ciddi bir konu alaylı bir üslupla anlatılıyor. Şimdi nasıl yani ciddi bir konu? Yani Allah'ın tasarrufuyla alakalı olan durumları böyle biraz alay alıyormuş gibi. Yani ey yücelerden yüce Tanrı, yedi kat göğe çıkmışsın. Can verir can alırsın falan. Sende bende bir üslup var. İşte dolayısıyla Allah'la samimi bir lisanla konuşan o ozanların benimsemiş oldukları e, üsluptu bu şatiyedeki üslup. Dolayısıyla Kaygusuz Abdal'ın çokça şatiyesi de göze çarpmakta ki Efendim yine yedi sekiz on birlidir. Yani ben burada heceyi yazmamışım ama yedi sekiz on birli hece olarak karşımıza çıkıyor. Efendim yani böyle e, ham sofu diye nitelendirilen şahsiyetler dinleyince çatiyeleri ya bu ne ya dinden çıktık falan diye söyleyebilir. Halbuki derin arka planda anlamlar vardır. Nutuk. Hocam Atatürk'ün nutku aklıma geldi. Evet, o da bir nutuk ama bu farklı bir nutuk. Tarikata yeni giren dervişlere yol göstermek için söylenen şiirler. Ayrıca geçen sene Ö S Y M'de yani A Y T sorusu olarak da karşımıza çıktı. Tarikat ve din adabı telkin ediliyor. E, didaktik yönü ağır basan şiirlerdir bu şiirler. yedi sekizli hece ölçüsü ve dörtlükte yazılıyor. Bu şiirlerde ezgisel yön yok. Bakınız efendim, yani niye yok? E çünkü yani ezgi olursa nutuk olmaz ki, direkt doğrudan mesaj veriyor nutuklar. Evet can dostlar, hani e, videoları çok uzun yapmayayım diye burada gördün ama yani Hoca Ahmet Yesevi, Yunus Emre gibi isimleri neyse birazcık daha bunu da halledeyim, tasavvufu bitirmiş olalım en azından. Ondan sonra efendim videoyu keseceğim. E, Hoca Ahmet Yesevi on ikinci yüzyılda yaşayan bir ozandı. Hani çok önemli ve ilk isim olduğu için yani Yesevi tarikatını kuruyor, Hikmet adını verdiği şiirler yazıyor. Efendim Divan-ı Hikmet'te eseriydi. on ikinci yüzyıl tamam. Yunus Emre en önemli isimlerden biri bu. Neden? Kitabımda çünkü hani özel olarak bilgi veriliyor. Özellikle sorulabilecek isimdir diyebiliriz. O yüzden üç tik attım gördüğünüz gibi. Dönemin Türkçesini müthiş kullanıyor. Ve halk deyişlerine yer veriyor. Bakınız çok meşhur bir sözü. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Anlayışı ile sevgiyi, insancılığı dile get-, dile getiriyor. Yani Yunus Emre deyince hümanizm akla gelir. Varlık, yokluk, aşk ve Allah kavramlarını işliyor. Efendim hem hece hem aruzu kullanıyor. Evet, bilgili, kültürlü birisi. Yani aruzu kullanınca kültürlü mü oluyor hocam falan. O manada değil, iyi bir eğitim almıştır. İlahileriyle ünlü bir şahsiyet ve bin dokuz yüz doksan birde efendim UNESCO tarafından da dünyanın ilk hümanisti olarak değerlendirilmiş bir isimdir Yunus Emre. Evet, e, sevgili dostlar, şimdi Risalet-i Nusiye diye bir mesnevisiyle karşılaşıyorsun ki aruz bu. Divanında da hani hece daha çok ama e, aruzla yazılmış şiirler de var. Günümüze birçok eseri uğraş, ulaşmıştır Yunus Emre'nin. Evet can dostlar, Yunus Emre çok mühim diye unutmuyorsun. Hacı Bektaş Veli aynı yüzyılda yaşamıştır. on üçüncü yüzyıl. Hemen Hacı Bektaş Veli'nin Makalat adlı eserini biliniz. Bu arada Ahi Teşkilatı Yeniçeri Ocağı falan demişim zaten. Yani e, nasihatları içeren bir eserdi bu Makalat adlı eser. Bektaşi'nin ilk ismi. Hacı Bayram Veli Ankara'da Bayramiye tarikatını kurmuş bir isim. İlahi ve Nutuk denilince akla gelir ki Nutuk diye bir eseri var. Hece ölçüsüyle kaleme almış oldu.
Evet, Ankara ve çevresi. Ankara'yı bilenler iyi bilecektir efendim. Ankara'ya selamlar. Evet, Kaygusuz Abdal. on beşinci yüzyıl çok önemli bir isim. Niye? Varlıklı bir ailenin çocuğu ve maddi kaygılardan uzaklaşıp derviş olmaya karar veriyor. Herkesin harcı değil, değil mi? İyi bir eğitim alan Ozan hem hece hem aruzu kullanıyor. Şatiye denilince akla gelir ki özgün örnekleri vermiştir. Alevi Bektaşi geleneği öğretisiyle şiirlerini süslüyor. Şimdi Kaygusuz Abdal'ı da Ö S Y M çok sever falan. Yani sorularda da karşımıza çıkabilir. Burada bilmem gereken en önemli eser Budalaname, Gevhername, bir de Sarayname. Bu üçüne kafayı takmıştır hocalar, bizler veya Ö S Y M. Bunlardan sorulur efendim. Gevhername şiirken Budalaname nesir ama bu kadar özele inmezler. Sen eserin kime ait olduğunu bil, tamam, gerisi hikaye. Evet, e, Eşrefoğlu Rumi. Eşrefoğlu Rumi, Rumi Anadolu demek zaten. Eşrefiye tarikatını kurmuş olan bir isimdir ki Yunus Emre olarak da değerlendirilmiştir döneminde. Efendim halk deyişlerine, halk sözlerine sık sık yer veren bir isim olarak samimi bir üslupla karşımıza çıkıyor. Özellikle Müzekkin Nüfus adlı eseri önemliydi efendim. Pir Sultan Abdal'a geçmişim. Pir Sultan Abdal, efendim Sivas'ta böyle biraz isyankar da ruhu olan, Alevi Bektaşi tarikatına bağlı olan isimdir ki, yani farklı bir isim, şöyle farklı. Bütün şiirlerini heceyle söylemiş bir şahsiyet ve coşkulu bir dille şiir söylüyor ki saz eşliğinde söylemiştir şiirlerini. Sonrasında tabii derleniyor bu eserler. Pir Sultan Abdal şiirleri olarak derlenmiş. Evet canım arkadaşım, aşık şiirine geçeceğim ama sonra geçeceğim. Şimdi sadece gösteriyoruz. Bir de not demişim. Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın Marifetname eseri önemlidir diye on dokuzuncu yüzyıldaki bir e, tasavvuf ozanından bahsetmişim. Tasavvuf ozanlarının hepsini aktarmadık. Seçtik efendim diye sınavda çıkabilecek şekilde özet olarak aktardık. E canım arkadaşım, bir sonraki videoda buluşmak üzere. Halk şiirini gördün, onları sürdüreceğiz ve devam edeceğiz. E tabii ki bir Akif Hoca'yı takipte kalıyorsun ve dolayısıyla güzel işleri birlikte başarıyoruz. Yani yüz alıyorsun ve bütün sınavları başarıyla atlatıyorsun canım arkadaşım. Lütfen, lütfen videoları beğenmeyi, arkadaşlarına tavsiye etmeyi, videoları sonuna kadar izlemeyi unutma. Esen kal canım arkadaşım.